Bu arada Kavaz şaka maka yayında bu işe nasıl bulaştın, nasıl oyun yaptın ve gitmeye nasıl hak kazandın? Şöyle düzgün bir biçimde anlatırsan o kısmı ben kesip YouTube'a atmak istiyorum. Çünkü mesela ben böyle bir şeyi bilmiyordum ve sen bana böyle bir olayın olduğunu öğrettin, söyledin Türkiye'de. Bilmeyen pek çok insan vardı. Senden sonraki insanlar eğer böyle bir şey isterlerse onlara yol yordam olsun diye bence bunu doğru düzgün anlatman lazım.
Nasıl yani?
Yani düzgünce sen bu işe nasıl bulaştın? Kendin mi katıldın? Hocaların mı seni kattı bu olaya? Nasıl başvurdun? Ne yaptın? Nasıl yaptın ve gitmeye nasıl hak kazandın? Bence bunu gerçek söylüyorum. Adam akıllı anlat. O kısmı da ben keseyim yayında. YouTube'a yükleyeyim. Ve diyeyim ki bakın bir lise öğrencisi Türkiye'de bunu yapabiliyor. Yani Türkiye hala daha sıçmış, boktan bir yer değil. Hala daha bir şeyler için umut var. Önemli olan kendinizi geliştirmeniz, kendinize bir şey katmanız diye insanlara oradan bir mesaj vereyim, böyle sıkıcı bir mesaj.
Ne lisesi ya?
Ay ben senin. Sen ortaokulda mı okuyorsun?
Yo.
E
İlkokulum oğlum ben.
tamam, ilkokulda o zaman nasıl yaptıysan onu anlat, ilkokulda nasıl yaptığını.
Anlatayım şimdi. Şimdi mi anlatayım?
Hadi şimdi anlat. Dur ben de bu kısmı kayda başlayayım. Ya da kayda başlamayayım. Nasıl olsa ben bu kısmı keserim. Tabii. Kaptan bu kısmı kesip şey yapmayı seninle halledelim. Sesi de iyice kökledim. Kavaz bize anlat.
Başlayayım mı şimdi?
Hızlıca gireyim. Sen Avrupa'ya gitmeye hak kazandın. Oyun yaparak.
Evet.
Türkiye'de bu nasıl oluyor? Ve neden böyle bir şey yapma gereği duydun?
Şimdi Türkiye'de oluyor mu bilmiyorum. E-Twinning diye bir proje var.
Ne diye?
E-Twinning.
Hı hı.
Avrupa'daki okullar için oluşturulmuş bir topluluk bu.
Evet.
Ve buraya proje sunuyorsun her yıl galiba.
Hı hı.
Sonra işte o katılan ülkelerle birlikte yani öğrenci seçiyorlar ve götürüyorlar. Öğretmenler, müdürler gidiyor ilk önce. Sonra çocukları götürüyorlar.
Peki sen buraya kendin mi katıldın?
Yok, seçildim.
Peki nasıl seçildin? Neye göre seçildin?
Neye göre seçildim? Oyun yapmıştım, o beğenildi.
Niye oyun yaptın?
Niye oyun yaptım? TÜBİTAK projesinde beni seçtiler. Hani hoca. Ya biraz da arkadaş gazı gibi bir şey.
Ya biraz şans eseri yani.
Ya şans eseri demeyelim ya, nasıl şans eseri?
Öyle diyorsun ama. Yani neye istinaden seni seçtiler? Oyun yapma merakının olduğu biliyor muydu?
Evet.
Hmm. Peki oyunu ne üzerinden yaptın?
Oyunu mu?
Evet.
Alo.
Evet, dinliyorum.
Hah, dinliyor musun?
Evet.
Bu arada biz Erasmus diye gözüküyoruz ama eğitimlik diyorlar. Bu nasıl olacak?
Bilmiyorum. Kavramlara takılmayalım. Sonuçta sen bir oyun yapıp Avrupa'ya gitmeye, bir haftalığına Polonya'da eğitim almaya hak kazandın Türkiye'de.
Oyunu Unity ile geliştirdim.
Unity ile geliştirdin. Kendi kendine mi öğrendin Unity'yi? Yoksa eğitimini aldın mı bir yerden, kurs murs?
Eğitimi almadım ya, YouTube'da baka baka.
İyi.
Ya çünkü kendi kendine öğrenmen kaç yıl sürer?
Peki YouTube'dan birkaç haftada baktığın videolarda oyun yapıp bu oyunu sunup projeyle girip TÜBİTAK projesiyle Avrupa'ya gitmeye hak kazandın, öyle mi?
Evet.
Peki Türkiye'den kaç kişi gidecek onu biliyor musun?
Valla 3 6 kişi bizim okuldan gidecek.
Hı hı.
Ama daha Türklerin olacağı söylendi, Türk öğrencilerin.
Hı.
Ama biz 100 euro verdik. Bu 100 euro ne alaka şimdi onu bir düşünüyorum.
Ekstra giderler içindir. Hani şey masraflar. Bir daha söyler misin? E-Twinning miydi? Neydi?
E-Twinning.
Twinning. Tamam.
Twinn.
Ha, şeyi de açıyorum çünkü bir taraftan onu da yayına vereyim hangi siteymiş. Ben mesela ilk kez böyle şeyler öğreniyorum. Avrupa'daki okullar için oluşturulmuş bir topluluk.
Yani
Evet, yani bayağı bir ülke varmış. Hatta Ürdün varmış. Çok ilginç. Tunus, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Ukrayna. Yani buralar bile varmış. Hani sadece Avrupa Birliği ülkeleri değil. Pek çok açıdan biz Avrupa Birliği ülkeleriyle birçok konuda aynı statüde olduğumuz için aslında değiliz ama bir taraftan da içindeyiz.
niye alınmıyoruz Avrupa Birliği'ne ki?
O önemli değil. O bir başka konu. Evet.
Bu arada Erasmus'a şeymiş galiba, bu entegre gibi bir şeymiş.
Hmm. Tamam, çok iyi. Yani düşünün. Adam birkaç hafta böyle can sıkıntısına YouTube'da salak saçma mimler izlemek yerine Unity videoları izleyerek Avrupa'ya gitmeye hak kazandı. Sadece bunu şey yapacağım. Hani bizden bir bok olmaz ya da biz bir şey yapamıyoruz ya da ben bittim bundan sonra bir şey olmaz demek yerine demek ki bir şey yapılabilir diyorum. Kısmet
Ya ben boş bir insanım ya.
olsun. Her insan böyle bir boşluk olursa daha iyi işler çıkar ortaya diyorum.
Tamam. Şimdi artık orayı kesip YouTube'a açtığıma göre kısaca böyle ufak 1-2 dakikalık bir video olarak. Gelmin bu akşam Valorant olacak mı? Hayır, bu akşam Valorant olmayacak. Yani söz vermeyeyim. Hani belki olur gecenin sonunda da. Yani Apex Legends varken yani Valorant.